C H P İzmir Milletvekili Atila Sertel referandum çalışmalarına Ödemiş'te devam etti. C H P İlçe Başkanı Nazan Dönmez'le birlikte Horzum, Çamyayla ve Gönlünce köylerinde hayır çalışması yapan Atila Sertel bu bir rejim değişikliği ve sakıncalı mesajı verdi.
Başkanı olacak. Evet çıkarsa. AK Parti'nin temsilcisi ilde kim? İl başkanı. İl başkanı. Şimdi al sana iki başlılık. İlde çıktı. İl başkanının sözü geçecek, valinin sözü geçecek. Kimi dinleyecek? İki, ilçelerde sorun çıkacak. İlçe başkanının sözü geçecek, kaymakamın mı? Biri AK Parti'nin genel başkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı. Taraf olmak çok kötü. Bir devlet, Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı.
C H P'nin İzmirli vekili hükümeti işaret etti. on beş yıldır ne istediler de yapamadılar diye sordu.
Arkadaş on beş yıldır iktidardalar. Ne yap, ne yapmak istediler yapamadılar. Hangi yasayı çıkarmamak, çıkarmak istediler çıkaramadılar. Her şey ellerinde. Şimdi bu millet onu belediye başkanı yaptı, milletvekili yaptı, üç dört kere başbakan yaptı, bu millet yaptı. Ee, Cumhurbaşkanı yaptı, en güzel koltuk Cumhurbaşkanlığı. Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün, rahmetli İsmet İnönü'nün, Celal Bayar'ın, rahmetli Celal Bayar'ın oturduğu koltuk. Rahmetli Demirel'in, Özal'ın oturduğu koltuk. E sen geldin oraya oturdun arkadaş. Yeter gari ya, yeter gari. Yeter gari ya, değil mi?